Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Mihre Çelikol'dan yeni paylaşımlar geldi. Arkadaşları yine bir arada olan Mihre Çelikol yepyeni paylaşımlarını Özke'nin Instagram hesabında paylaşım yaptı. Ben de bu görüntüleri görür görmez hemen kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olup destek olarak bildirim tonu açık tutup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.